Tarih'in en büyük isyanı Spartacus'un köle isyanı. Spartacus sadece bir köle değil, Roma İmparatorluğu'na karşı başkaldıran efsanevi bir liderdi. Milattan önce yetmiş üçte gladyatör olarak arenada dövüşmek üzere alınan Spartacus, köleliğin acılarına dayanamayarak isyan başlattı. Kısa süre içinde binlerce köle onu takip etmeye başladı. Ve Spartacus, Roma'nın gücüne karşı büyük bir ordu kurarak imparatorluğun en korktuğu isyanı başlattı. İsyan, Roma'nın meşhur lejyonlarını bile zor durumda bırakacak kadar büyüdü. Spartacus'un zaferleri hızla yayıldı. Ancak Roma, imparatorluğunu tehdit eden bu isyanı yok etmek için her şeyini ortaya koydu. Ancak Spartacus, nihayetinde ölümüne kadar savaşarak Roma İmparatorluğu'na unutulmaz bir ders verdi. O sadece kölelerin değil, tüm halkların özgürlük mücadelesinin simgesi oldu. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.